Ha bu benim bildiğim Nermin Hanım var ya, cehenneme çevirmiştir Mahir abimin hayatını. Oy benim Mahir abicim ya. Sen ne ettin onu kendine?
Matmazel geç gelecek herhalde. Biz artık kalksak mı muhtar?
Yok öyle bir geç kalma filan da biraz gecikti o kadar. O bak iyi sen.
Lafının üstüne gelirmiş. Benden mi bahsediyordunuz yoksa? Hayret, hiç kulaklarım çınlamadı.
Aha cümleyi kes cümleyi. Ya Matmazel Nermin Hanım senden daha Fransız bize ya.
Aa, ben üstüme şıra döktüm. Hemen temizleyip geliyorum, tamam mı?
Bu gece açıl artık. Çok uzadı bu iş.
Şş, aman oğlum. O hassas sınırı aşmamaya çalış, tamam mı?
Ne sınırıymış o bakayım?
E, sevgililikle kankilik arasındaki sınır aşkım. Şimdi farkında olmadan o kadar samimi olursun ki bir bakarsın sevgiliyken kanki olmuşsun. Maazallah.
Hadi Nihat'cığım bol şans. Açıldıktan sonra bize haber vermeyi unutma, tamam mı? Sen de şu hanım kankilerin isimleri say bakayım bana.
Hayda. Hadi kardeşim. Gazan mübarek olsun. İyilik haberlerini bekliyorum. Beni mutlaka bilgilendir. Hadi, hadi bakalım iyilik haberlerini ver.
Konuyu kaynatma. Sağ baştan say muhtar.
Ya aşkım sen ne hayda hiç öyle bir şey yok ya. Benim, benim tek kankam Tekin. Tamamıyla erkek egemen bir grubuz. Kadın yok ki grubumuzda. Nerede?
Nerede mi?
Ya aşkım bak sen yanlış anladın. Olur mu öyle şey Aysel ya?
Konuşma muhtar, konuşma. Ben sana soracağım sonra.
Ya lütfen Aysel. Ya tamam da Aysel. Oo. Dualarımız seninle. Güçlü ol Mahir.
Bende de çok hakkın var. Hakkını helal et Mahir abi.
Helal olsun. Aa ya sonarsın sormadık. Bir sorsa mıydık acaba ya?
Can babası için son görevini layığıyla yapacaktır muhtar.
E o zaman er kişi niyetinde ruhuna el Fatiha. Bak şimdi sen yanlış anladın.
Bence Nermin Mahir'i öldürmez. Neden dersen çünkü ölüm Mahir için bir kurtuluş neticesidir. Nermin Mahir kurtulsun istemez. O yüzden ölmekten beter eder kesin. <laughs> Evet, Beckham çifti de aramızda.
Sen de yok diye kıskanma. Kalk yerinde kalk kalk kalk. Kalk. Buyur sultanım gel. Gel otur sultanım otur.
Sen olsan ne yapardın Mali'ye böyle bir durumda?
Yani ben bir şey yapmazdım.
Anlayışlıdır benim karım.
Yo, onun için değil Mehmet Ali. Sen beni bir yere yemeğe götürmen. O yüzden de öyle aramızda beklediydin, beklemediydin diye bir kavga çıkamaz.
Bak bak ama ha. Çok ayıp ediyorsun ama ha Yeşim. Ben seni hiç gezmeye götürmem.
En son nereye götürdün?
Ya daha geçen gün sahilde çay bahçesine götürmedim seni. Orada kazan dibi yedin, üstüne döndün sütlaç yedin. O da yetmedi. Sade kaymak yağı yemedin.
Pazara giderken öylesine bir uğradık oraya biz Mehmet Ali. Yani özel bir organizasyon mu yaptın yoksa evden çıkıp da mı gittik?
Ne fark eder yahu, gitmedi mi?
Sen beni gerçekten hiç anlaman Mehmet Ali ha of!
Yeşim! Vay be Tekin, ne tipsin öyle? Yahu durup durduk yerde ne oynadın yahu yerinden bütün hamilelik hormonlarını kadının. Yeşim, dur da istediğin A V M'ye götüreceğim seni.
Ben ne yaptım şimdi ya? Kızı eve kapatıyor, ondan sonra olay bana patlıyor. Allah Allah. Peki Aysel, boş ver onu da. Sen ne yapardın?
Cevap vermeyeceğim Tekin. Bizi de birbirimize sokamazsın.
Al işte.
Ay Selim, sen istediğin cevap ver. Ben seni bir saat değil bir ömür boyu beklerim.
Ay iğrençsiniz. Vıcık vıcık.
Sen sevmekten, sevilmekten ne anlarsın yürüyen balta?
Ya bu sizinki sevgi, aşk falan değil ki. Bildiğin yılışıklık. Aşk bir çifte bu kadar mı yakışmaz ya? Iı. Ağzınız öyle kalır inşallah.